otuz Mart'ta ya hiçbir şey değişmezse Türkiye'de neler olabilir? otuz bir Mart iki bin on dört. Toplam oy oranı önemli ölçüde düşmesine rağmen yerel seçimlerde AK Parti sahip olduğu bütün belediye başkanlıklarını korudu. Uzmanlar bu durumu muhalefetteki partilerin birbirlerinin oylarını acımasızca bölünmesinin bir sonucu olarak yorumluyor. bir Nisan iki bin on dört. Oğlu Bilal Erdoğan ve fezlekelerde rüşvet suçlamasıyla adı geçen bakan ve iş adamları ile birlikte basın karşısına çıkan Başbakan Erdoğan, "Millet bizi aklamıştır. C H P, M H P ve B D P ile bundan sonra yargıda hesaplaşacağız" diye konuştu. dört Nisan iki bin on dört. Twitter'dan sonra Facebook ve YouTube'a da erişim yasaklandı.
Atılması gereken adım neyse biz bu adımı en kesin hatlarla atacağız.
Kapatılmaları dahil mi efendim?
Dahil. Bu Twitter'lar falan var ya, şimdi mahkeme kararı çıktı. Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıyacağız.
dokuz Nisan iki bin on dört. İnternet üzerinden işlenen suçlarla mücadele etmek amacıyla özel yetkili mahkemeler oluşturuldu. on dört Nisan iki bin on dört. Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı seçimlerden önce sosyal medyada hükümet aleyhine yoğun paylaşım yapan dört milyon internet kullanıcısının tespit edildiğini ve listenin özel yetkili savcılara iletildiğini açıkladı. on altı Nisan iki bin on dört, on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık yolsuzluk operasyonlarını yürüten savcılar ve emniyet müdürleri tutuklandı. yirmi üç Nisan iki bin on dört, TUSKON Yönetim Kurulu üyelerinin mallarına ihtiyati tedbir kararı konuldu. Başbakan Erdoğan, "İnlerine girdik, şimdi daha da derinlere ineceğiz" dedi. yirmi altı Nisan iki bin on dört, paralel yapının uzantısı oldukları gerekçesiyle yirmi beş bin öğretmenin yeri değiştirildi. iki bin dört yüz öğretmen hakkında sivil darbe planının parçası olma iddiasıyla dava açıldı. bir Mayıs iki bin on dört, hükümetin Taksim'de toplantı ve gösteri yürüyüşleri yapılmasını yasaklaması üzerine çıkan olaylar yurdun dört bir yanına sıçradı. beş Mayıs iki bin on dört, günlerdir devam eden hükümeti protesto gösterilerinde polisin orantısız güç kullanımı nedeniyle çok sayıda ölü ve yaralı var. Başbakan Erdoğan bundan sonra yüzde elli evde duramaz diye konuştu. sekiz Mayıs iki bin on dört, hükümete karşı darbe girişimi soruşturması kapsamında aralarında C H P, M H P ve B D P'li siyasetçilerin, iş adamlarının, gazetecilerin, sanatçıların ve sporcuların da bulunduğu dört yüz kırk iki kişi gözaltına alındı. on bir Mayıs iki bin on dört, hükümet Doğan ve Ciner medya gruplarına müdahale için düğmeye bastı. on altı Mayıs iki bin on dört, İstanbul borsası çöktü. Dolar üç nokta iki lirayı geçti. Yurt dışına para transferleri iki bin dolarla sınırlandırıldı. on yedi Mayıs iki bin on dört, hükümete karşı darbe planı içerisinde oldukları iddia edilen Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın tribün liderleri ve çok sayıda taraftar tutuklandı.
yirmi bir Mayıs iki bin on dört Kemer sıkma paketi açıklandı. Benzine, doğalgaza, elektriğe, şekere, telefona büyük zam. yirmi altı Mayıs iki bin on dört Başbakan Erdoğan, Taksim Gezi Parkı'na Topçu Kışlası'nın inşa edileceğini, kışlanın üst katlarının da otel ve A V M olacağını açıkladı.
İlla Topçu Kışlası buraya olmaz diyorsanız kusura bakmayın. Olacak.
otuz bir Mayıs iki bin on dört Taksim Gezi Parkı'nın yıl dönümünde tüm yurtta sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yasağı yasa dışı ilan eden milyonlarca vatandaşla güvenlik güçleri karşı karşıya geldi. Ülkenin dört bir yanından çok acı haberler geliyor. bir Haziran iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ertelenmesi gündemde. Muhalefet partileri süreci değerlendirmek için toplantı üstüne toplantı yapıyor. Farkında mısınız? Korku ve dehşet dolu bir belirsizliğe savruluyoruz. Bu gidişe son vermek hepimizin elinde. Önümüzde sadece iki seçenek var. Ya bu iktidarın geleceğini belirleyeceğiz ya da bu iktidar bizim geleceğimizi belirleyecek. Oyumuzu boşa atmaya, sonucu değiştirmeyecek tercihler yapmaya hakkımız yok. otuz Mart'ta bu iktidara öyle büyük bir ders verelim ki bir daha hiçbir iktidar ülkemizi bu hale getirmeye cesaret edemesin. otuz Mart'ta bu iktidara öyle büyük bir ders verelim ki bir daha hiçbir iktidar kardeşliğimizi bozmaya cesaret edemesin.